Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım. Koldaşlarım sözü Türkçe'de dost anlamında kullanılan bir sözcük. O yüzden ben bu sözü kullanmayı seviyorum. Ayrıca Hoca Ahmet Yesevi'nin niyetin koldaşın sözü de beni etkilemiştir. Bu bakımdan da koldaş sözünü seviyorum. Niye Farsça dostu kullanalım? Dilimize alışmış tabii ki kullanırız. Ama koldaşı da kullanalım. Belki bir süre sonra koldaş dostun da yerini alabilir. Evet, bugünkü söyleşi konumuz değerli izleyicilerim Doktor Reşit Galip. Doktor Reşit Galip'i Ankaralılar ve Ankara'yı bilenler bilirler. Onun bir caddesi vardır böyle Çankaya'dan <laughs> aşağılara doğru inen uzun ve büyük bir cadde. Ama acaba kaç kişi, kimdir yahu bu Reşit Galip ki adı buraya verilmiş diye ilgilenir bilmiyorum tabii, belki de çoktur. Ama Doktor Reşit Galip'i anımsatacak bir yazı okumak istiyorum size. Bunu hemen anımsayacaksınız. Şöyle efendim. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Yurdumu, budunumu özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Evet. Doktor Reşit Galip bu sözlerin yazarıdır. Ancak bunu yazdığında yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz üçte Milli Eğitim Bakanı'dır. Evinde çocuklarına bunu öğretirken, söylerken bu dizeler ortaya çıkmıştır. Evet, bu bir, bir anlamda bir şiirdir. Ve bizler Bizim nesiller, bizden öncekiler ve bizden sonrakiler, okula girdiğimiz zaman öğretmenimiz sınıfa girer, tümümüz ayağa kalkar, öğretmenimiz günaydın der, biz sağ ol der, daha o söylemeden hemen başlardık. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam diye bu dizeleri söylemeye. Bu ne güzel işti. Çünkü budun bilinci, burada budun sözü kullanılıyor. Sonra bu millet ya da ulus olarak da dönüştürüldü. Budun bilinci, budun sevgisi ve burada öğretilen erdemler, yurttaşlar için ne güzel söyleye söyleye yaşama biçimi ve bilinç temeli durumuna gelecek kavramlardır. Türk olmak, doğru olmak, çalışkan olmak demektir. Türk'ün yasası küçüklerini korumak, büyüklerini saymaktır. Yurdunu ve budununu ya ulusunu özünden çok sevmektir. Ülkü, ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Sonra da varlığım Türk varlığına armağan olsun. Evet, Doktor Reşit Galip'i bu sözlerle de anımsayalım. Onun Milli Eğitim Bakanı olduğu dönemde başlamıştır bu andımız. Bu andımız, evet, hepimizin andımızdır. Değerli izleyicilerim, Doktor Reşit Galip ile ilgili çok kapsamlı bir kitap yazmış olan Yener Oruç, Günümüz Gözüyle diye bir alt başlık koymuş. Kitabın adını şöyle koymuş: Atatürk'ün Fikir Fedaisi. Olabilir tabii, bu da bir görüş. Ama ben yazsaydım şöyle koyardım bu bitiğin adını. Evet, o Doktor Reşit Galip ödün vermez. Ama hiç kimseye karşı ödün vermez. Devrimci, Türkçü, toplumcu, aydınlanmacı. Evet, ya onu nitelendirmek için bunu söylemek lazım. Çünkü o devrimin babasına karşı da, <laughs> yani Atatürk'e karşı da devrimi savunmakla kendisini yükümlü gören, bunu da söyleyen ve yazan bir kişilik. Çok ilginç bir kişilik. Esasında Yani döneminin birçok aydını gibi Türkçü. Türkçülüğü biraz da Rodos'ta doğmaklığından kaynaklanıyor. Rodos'ta doğmuş, büyümüş, sonra gelmiş, İzmir'de liseyi bitirmiş. Yani orada bir duygu Türkçülüğü uyanmış kendisinde ama zaman geçtikçe, okudukça bu Türkçülük bilinç Türkçülüğü, bilgi Türkçülüğü, düşünce Türkçülüğü durumuna geçmiş. Ama Türkçülüğünü de sadece bir söz, bir edebiyat olarak düşünmemek gerekir. Öyle de düşünmüş kendisi. Yani düşünmemek gerektiğini düşünmüş, <laughs> düşünmemek gerektiğini düşünmüş ve halkçılığa dönemin halkının, Türkiye halkının da büyük çoğunluğunun, hatta Osmanlı halklarının büyük çoğunluğunun da köylü olduğunu düşünerek köycülük akımı diye bir akımı başlatmıştır. Yani köycülük akımının da babası bir anlamda Doktor Reşit Galip'tir. Tabii ki Türkçü olarak Türk Ocakları'nda çalışmıştır. Türk Ocakları'nda Mersin Türk Ocağı Başkanlığı yapmıştır. Sonra Ankara'ya geldiğinde Türk Ocakları Genel Merkezi'nde yöneticilik yapmıştır. Ve sonra C H P'de yöneticilik yapmıştır. Onu anlamak için ve dönemi anlamak için, hangi dönemi? Atatürk dönemini anlamak için onun bin dokuz yüz otuz bir yılının otuz bir yılının Ağustos ayının bir gecesinde yaşadıklarını anımsamak gerekiyor. Bunlar birçok kaynakta yer almıştır ve o bir toplantıdır ama yemekli toplantıdır. Atatürk'ün o bilinen akşam toplantılarından birisidir. O toplantılar saatlerce sürer, bazen sabaha kadar sürer ama onlar sadece yemek yenilen ve yani boş sözler konuşulan, şakalaşılan yerler değildir. Atatürk'ün akşam yemekleri bir düşünce akademisidir. Bilim tartışma yeridir. Çok verimli yerlerdir. İşte o yerlerden birisinde Doktor Reşit Galip de davetlidir. Milletvekilidir ve davetlidir. Konuşmalar sırasında kendisi de söz alır. Yani biraz kısaltarak anlatacağım olayı. Ama olay çok önemli. Yani doktorun karakterini, olaylara bakışını, devrime bakışını anlamak bakımından ve dönemi anlamak bakımından çok önemli.
Söz alır ve der ki, biz halk evleri ve Cumhuriyet Halk Partili yönetim kurulu üyesi olarak tiyatro kolu faaliyeti yap- yapıyoruz. Fakat kadın oyuncu bulmakta güçlük çekiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurduk ve gönüllü olarak bu çalışmalarımıza katılmak isteyen öğretmenlere bakanlık tarafından izin verilmesini istedik. Ama bakanlık bizi reddetti. Gerekçe olarak da halkın öğretmenlere oyuncu olarak ad takacağını söylediler. Oyuncu. O yüzden izin vermediler. Şimdi ben yazdım, bir yanlış sözcük kullanmayayım. Aynen onun sözlerini söylemeliyim. Reşit Galip bu olayı anlattıktan sonra şöyle söylüyor. Atatürk'ün huzurunda söylüyor bu sözleri. Bu kokuşmuş kafayla devlet yürümez. <laughs> Allah Allah. Şimdi kokuşmuş kafa dediği Atatürk'ün sevdiği hocası Mehmet Esat'tır ve Milli Eğitim Bakanı'dır. Ama söyleyen de Reşit Galip'tir. Ve şöyle ekliyor, devrimci devrimcidir. Yani sonradan <laughs> devrimci olunmaz. Hele devrimci olmayan bir kişi bir yaştan sonra da nasıl devrimci olacak? Yani Atatürk'ün atadığı Milli Eğitim Bakanı'nı devrimci olmamakla kötüler. Olay da budur yani, olay da söyler. İzin istedik, vermedi. Öğretmenlerin adının oyuncu olarak çıkmamasında gerekçe gösterdi der. Evet, bu sözler tabii Atatürk'ü üzer. Kaşları çatılır ve der ki, biraz daha müsamahalı konuşsanız, sözlerinize biraz daha, sözcüklerinize biraz daha dikkatli olsanız filan diye uyarır. Ve der ki Esat Bey yeteneklidir. Davamızı da inanmıştır yani Milli Eğitim Bakanı Esat Bey. Ya benim de hocamdır der. Yani benim hocam olması sizin için bir değer taşımıyor mu der. Atatürk sakince konuşur ama <laughs> anlaşılan doktor iyice sinirlidir. Şöyle cevap verir. Kusura bakmayın paşam, taşımıyor. Yani sizin hocanız olması bir değer taşımıyor. Okuttukları içinde sizin gibi bir devrimci çıkmış olabilir ama kim bilir nice tutucu da çıkmıştır.
Sonra diyor ki, yanlışı yapan siz olsanız da ben onu söylerim diyor. Atatürk bundan önce şunu söylüyor. Diyor ki yani bu masada hocama ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanı'na böyle hakaret etmenize izin veremem. Doktor Reşit Galip şöyle söylüyor. Devrimleri korumak için sizden izin istemiyorum. Yanlışı yapan siz de olsanız sizi de eleştiririm. Roz numara verdiğiniz on beş bin liralık kredi mektubu siz yaptınız diye yanlış olmaktan çıktı mı? <laughs> Allah Allah. Yani doktor anlaşılan iyice sinirlenmiş ve sinirini de taşımış. Doktorun bir rahatsızlığı var tabii. O rahatsızlığında yani ciğerlerinde bir hastalık var. Zaman içinde zaten ondan da zatürre oldu, öldü ama şimdi Atatürk'ün huzurunda böyle söylemiş olması da ilginç. Evet, demek ki Atatürk'ün huzurunda böyle sözler söylenebiliyordu. Tabii ki iş Atatürk'ü de suçlamaya gelince derin bir sessizlik, sonra diyor ki, yoruldunuz diyor, biraz dinlenseniz, siz biraz istirahat buyurun diyor. Yani diyor, demek istiyor ki dışarı çıkın, dinlenin, gelin yani. Şu üzerinizdeki sinirlik geçsin. Hayır. <laughs> İşin peşini bırakmak niyetinde değil doktor. Diyor ki, burası, bu masa milletin sofrasıdır. Burada milletin işlerini görüşüyoruz. Burada oturmak sizin kadar benim de hakkımdır. <laughs> Evet. Atatürk diyor ki öyleyse biz gidelim. Ve kalkıyor, daha fazla işi büyütmüyor, kalkıyor. Ve tabii ki toplantı dağılıyor. Doktor Reşit Galip'in gideceği bir yer yok. Cebinde parası da yok. Ve bir koltukta sabaha kadar oturuyor. Atatürk'ün penceresinden oturduğu yer görünürmüş. Biraz onu izliyor, sonra o da yatıyor. Uyandığı zaman soruyor. Kendisinin özel kalem müdürü Tevfik Bıyıkoğlu'na soruyor. Doktor ne oldu diyor diye. Diyor ki efendim e, sabaha kadar oturdu. Sonra da üslubundan ötürü, yani söylediklerinden ötürü değil, üslubundan ötürü Üzgün olduğunu size söylememi istedi. Bir de parası yokmuş. Ankara'ya dönebilmek için yirmi beş lira borç verdim ona. Borç istedi. Atatürk diyor ki ya böyle bir adama yirmi beş lira mı verilir diyor. Keşke benim hesabımdan <laughs> birkaç yüz lira verseydiniz. Olay böyle. Tabii bir süre doktor sofraya çağrılmıyor. Yani bütün verilen ceza bu. Milletvekili işlerine devam ediyor ve sofraya çağrılmıyor. Peki bu Roz Nuvar da ne? Hani Atatürk'ü suçladı ya on beş bin liralık kredi. Roz Nuvar İstanbul'da bir yemek evi, bir lokanta açanlar da Moskova'dan gelmiş. Bu Ekim devriminden sonra kaçanlardan ve anlaşılan işleri, meslekleri de lokantacılık ve İstanbul'da güzel bir lokanta açmışlar. Nitelikli güzel yemekler yapıyorlar. Yani müzik falan da var. Atatürk de seviyor orayı. Ara sıra gidiyor. Bir gidişinde de oranın sahibi dert yanıyor. Yani diyor ki efendim yani burası gördüğünüz gibi ama tarifeler de düşük. Biz sıkıntı içindeyiz. Krediye ihtiyacımız var. Kredimizi İş Bankası kesti çünkü teminat güvence gösteremiyoruz. Atatürk de bir kağıt kalem alıyor ve yazıyor. Yani bu kişilere, bu lokantanın sahiplerine on beş bin liralık kredi verin diye yazıyor. Adamlar da sevinçle götürüyorlar. Ama Muammer Eriş diyor ki yani veririz kredi ama güvenceniz yok diyor. Güvencesiz nasıl vereceğiz? Onlar dönüyor. Kendisi de alıyor, doğru Dolmabahçe'ye gidiyor. Atatürk'ü arz etmek üzere. Atatürk o sırada uyuyor. Atatürk sabaha kadar oturuyor, sabahleyin uyuyor. Ama onun genel vekili olan Hasan Rıza Soyak bakıyor, diyor ki bu mektup güvence varsa kredi verin demektir. Yoksa güvencesiz kredi verin demez Atatürk diyor ve onlar da geri gidiyorlar. Atatürk'e söylüyor, anlatıyor olayı uyanınca. Böyle böyle oldu, ben de böyle dedi. Doğru söylemişsin diyor. Ben de zaten öyle söylemiştim. Olay bu. Ama Atatürk'ün onu yazmış olmasını birileri eleştiri konusu yapıyor. Ve Doktor Reşit Galip de bunu Atatürk'ün yüzüne vuruyor. Dönemi düşünün değerli izleyicilerim. Yani bu iki olayın hangi yönünü düşünürseniz düşünün. Hani gül bahçemi gör de baharımı anla diye bir söz var. Bu iki olayı değerlendirirseniz dönemin duyarlılığı ve Atatürk'ün huzurunda bile ona kafa tutan bir kişinin cezalandırılmayışını düşünün. Cezalandırılmadı ama ödüllendirildi. Nasıl ödüllendirildi? Bir süre sonra Milli Eğitim Bakanı oldu. Yani meclise girmesi, kendisinin Mersin'de serbest hekim olarak çalıştığı sırada Atatürk'ün dikkatini çekmesi, Mersin'de aynı zamanda Türk Ocağı Başkanı. Orada bir konuşma yapıyor. Konuşmasını Atatürk beğeniyor ve kendisine milletvekili teklif ediyor. Sonra milletvekili oldu, Ankara'ya geldi. Türk Ocağı'nda, C H P'de filan çalışırken on dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz iki'de Milli Eğitim Bakanlığı olarak atandı. Şimdi onun atanışının bilme öyküsü de ilginç ama çok uzatmayalım. Yine bir yemekte söylüyor. Ve on bir ay bakanlık yaptı ama yetti. on bir ay bakanlığında birçok işler yaptı. Ama yaptığı işlerin en önemlisi üniversite devrimi. Değerli dostlar, devrim. E, Türkiye'de üniversite yok muydu? Vardı. Ama Darülfünun adında bir üniversite vardı İstanbul'da. Ne yazık ki o üniversite çağdaş bir üniversite olmanın çok dışındaydı. Yani Osmanlı'nın yozlaşmış medrese kafası üniversitede hala varlığını sürdürüyordu. Yani bütün hocalar öyleydi demiyoruz. Kimse de demiyor ama öyle bir yerdi yani. Üniversite olmanın çok dışında bir yerdi. Atatürk'ün gözetiminde, Atatürk'ün koruması altında bu büyük devrim gerçekleşti. Bu devrimin gerçekleşmesinde, yani Doktor Reşit Galip'in bu büyük devrimi gerçekleştirmesinde yararlandığı elbette ki birçok bilginler vardır. O bilginlerin kimileri Avrupa'da tanınmış bilginlerdir. Konularıyla ilgili, kimisi dünya çapında tanınan, beğenilen bilginlerdir. Evet, bunlar yetmiş kişidir. Yani yetmiş bilgini getirmiş. Kimileri de Nazi Almanya'sından kaçan ve yaşayacak yer arayan çok değerli bilginlerdir. Onları da Atatürk'ün gözetimi ve koruması altında getirtmiş ve bu üniversitenin çağdaş bir üniversite olarak kurulmasında onlardan çok yararlanmıştır. Ayrıca yüz elli yedi öğretim görevlisinden seksen üçünü seçerek almıştır. Ayrıca Atatürk'ün yurt dışına gönderdiği, bilim alsın diye gönderdiği öğrencilerin artık dönüş zamanı gelmiştir. beş yüz bir çağdaş dünyanın bilim bilincini almış, gencimiz de dönmüş ve böylece altı yüz elli dört bilgin ile İstanbul Üniversitesi kurulmuştur. Bu büyük bir devrimdir ve bu devrimi gerçekleştiren de, evet, işin başında devrimi gerçekleştiren ve birçok kişinin kendisine düşman olmasını da göze alan Doktor Reşit Galip'tir. Birçok kişi kim? E, üniversiteden atılan yüz elli yedi kişi var. Yani onların eserleri yok.
Yeterlilikleri yok, kafaları çağdaş değil. Elbette ki hatalar olmuş olabilir ama bakış bu. E bunlar üniversiteden ayrıldı, bunlar var, bunları tutanlar var, bunlar geri gelsin diye uğraşanlar var vesaire vesaire. Evet, Doktor Reşit bir Türkçüdür ama Türkçü oluşu, Türk'ü yüceltişi Türk tarihinin derinliklerinden, Türk'ün uygarlığı başlatan ulus olduğu bilincinden kaynaklanır. Türkçenin öneminde düğümlenir. Türkçenin önemi üzerinde çok durmuştur. Köycüdür, köylere gidip köycülük yapmıştır, toplumcudur. Din sömürüsüne birçok aydın gibi karşıdır, dine değil. Kurduğu üniversitede İslam Araştırmaları Merkezi kurmuştur ama din sömürüsüne karşıdır. Din sömürüsünün acıklı hallerini sadece tarihi örneklerle değil, köylerde bulunduğu sırada gözlemlediği ağalık kurumunun dini nasıl sömürdüğünü anlatarak da ortaya koyar. Bilimcidir, bilimci. Atatürkçü olup da bilimci olmamak mümkün mü? Üniversiteler sadece bilim öğreten yerler değil, bilim üreten yerler olmalıdır demiş ve bunun için çabalamıştır. Evet değerli izleyicilerim, Doktor Reşit Galip hakkında işte böyle uzun olmayan ama ana başlıklarını ortaya koyduğumuz bir söyleşide bulunduk. Onun andımızla başlamıştım. Şimdi Atatürk'ü överken de nasıl övdüğünü yine kendi sözlerinden okuyarak bu söyleşimi bitirmek isterim. Muhterem Paşa, Gazi Paşa, sen bu milletin yalnız kurtarıcısı, yalnız kurucusu değil, kahramanı değilsin. Sen bunlardan daha büyüksün. Sen bu milletin bir bireyisin. <laughs> Atatürk'ün sözünü ona karşı söylüyor. Senin büyüklüğün Türk'ün bir bireyi olmaklıktan gelir. Evet. Sonra sen diyor başkaları gibi o tarihi örnekler veriyor. Dünya çapında kazandığın şanları, şerefleri kendine saklamadın. İçimizden biri olduğunu ve sadece bir Türk olmakla övündüğünü söyledin. Evet, biz de bu yüzden seni kalbimize koyuyoruz. Bak, halkın da seni kalbine koyuyor ve seni görmekten sevinç duyuyor. Evet değerli izleyiciler, bugünkü söyleşimizi de burada bitirmiş oluyoruz. Ama yine söyleyeyim, daha geniş bilgi almak isteyenler bu Biti'yi bulup okumalıdırlar. Sizlere iyilik diliyorum, sağlık diliyorum, esenlik diliyorum, mutluluk diliyorum, başarılı ve uzun dirlik diliyorum. Sağ olun, var olun.